Herkese selam, Ben Mehmet Kutay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Instagram'da nasıl takipçinizi artırabileceğinizi ve fotoğraflarınıza nasıl beğeni atabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bize bir uygulama gerekiyor. Uygulamanın ismi Topfollow. Bunu ben videonun açıklamasına ve yorumlarına koyacağım. Oradan e, linke tıklayıp indireceksiniz. Size nasıl yükleyeceğinizi ve nasıl uygulama yapabileceğinizi göstereceğim şimdi. E, kesin ve net bir çözüm dostlar. Videoyu sonuna kadar izleyin, aşama aşama hiçbir şeyi atlamadan izleyin. Şimdi Google Chrome'a geliyoruz. Buraya yazıyoruz ki Topfollow A P K indir. Bunu yazdıktan sonra en başta çıkan link var. Buna tıklıyoruz. A P K indire tıklıyoruz. Tekrar indirmek istiyor musunuz? Evet, tekrar indirmek istiyorum. Önce indirmiştim zaten. Size göstermek amacıyla tekrar indiriyorum. A P K aç var. Buna aç diyoruz. Ee, bunu yüklüyoruz dostlar. Telefonunuza yüklüyorsunuz. Uygulama yüklendi. Bitti diyoruz. Şimdi buradan çıktık. Ve uygulamamız buraya geldi. Topfollow gördüğünüz gibi. Buna tıklıyoruz. Açıyoruz uygulamayı. Dostlar, buna şu anda bir tane yeni hesaba ihtiyacınız var. Bir tane yani e, fake hesap dediğimiz gibi bir tane yeni hesap açacaksınız sıfırdan. Oradan atış yapın. Kendi hesabınıza yapmayın. Ben şimdi kendi bir tane açtığım fake hesaptan giriş yapacağım buradan. Login diyorum. Yeni hesap açın dostlar. Evet, buraya geldik dostlar. Şimdi takipçi engeli yememeniz için size bir şey göstereceğim. Burada görevleri de bekliyorsunuz. Task var gördüğünüz gibi. Bir tane e, dişli çark gibi bir şey var yanında. Buna tıklıyorsunuz. Burada from on to on beş. Bunu on ve on beş yapın, tamam mı? Ben silip bir daha yapacağım. on on beş. Bunu yapacaksınız. Save diyeceksiniz, tamam mı? Takipçi engeli yememeniz için açısından söylüyorum. Başlat diyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi, aha bakın bak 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 yedi yüz seksen sekiz oldu. Burada altınınız var dostlar. Bu altınınızla beraber altınız yükseldikçe takipçi atabiliyorsunuz ve beğeni atabiliyorsunuz. Size göstereceğim şimdi. Evet. Gördüğünüz üzere beni takip ediyor hesap ve altınız artıyor. Şimdi nasıl takipçi atabilirsiniz, beğeni atabilirsiniz onu göstereceğim. Takipçilere geliyoruz. Burada da kullanıcı adını girin. Benim Instagram'da bir hesabım var. Şey, şimdi size göstereceğim. Takipçi arttırma hesabı diye bir hesap açtım ben yeni. Ben buna takipçi gelsin istiyorum, değil mi? Şimdi buna takipçi gelsin istiyorum. Buradan çıktık. Buraya geldik. Yazıyoruz ki takip takipçi arttırma Hesabı. Bunu yazdıktan sonra tamama tıklıyoruz. Şu anda geldi. Ne kadar takipçi istiyorsunuz ve altında burada. Mesela on tane takipçiye seksen altın gerekiyor. yirmi tane takipçiye yüz altmış altın gerekiyor. elli tane takipçiye dört yüz altın gerekiyor bu şekilde. Görevlerden de her takip ettiğiniz kişiye karşılık dört takipçi alıyorsunuz. Şimdi buradan bende yedi yüz doksan iki altın var. Hep beraber test edelim. Şimdi ben yüz altmış altın vereyim yirmi takipçiye, al diyeyim. Yes dedim. Evet, yirmi tane takipçi şu anda geldi. Şu anda bakalım gelmiş mi Instagram'a. kırk üç tane takipçim vardı. elli bir oldu gördüğünüz gibi. elli yedi oldu değil mi? Bakın elli yedi oldu. elli sekiz oldu. Yavaş yavaş hemen geliyor. Bak at kırk üçtü. altmış iki oldu. altmış üç oldu değil mi? Evet dostlar, hepsi geldi. yirmi tane takipçi istedik, geldi. Şimdi beğeni atalım. Benim iki tane fotoğrafım var. Burada mesela e, Brawl Stars amblemine bir like atalım. Mesela on tane like'a kırk altın, yirmi tane like'a seksen altın. Ben şimdi yirmi tane like için seksen altın harcayacağım. Al diyeyim. Evet diyeceksiniz. Evet, yirmi tane altın sipariş edildi. Şu anda bakalım geliyor mu like. Hesabımızı yenileyelim. Ve hesabıma bakayım, yirmi dört beğeni olmuş. Hatta daha da fazlası gelmiş. Normalde yirmi tane istedik. yirmi dört tane gelmiş. Evet, gördüğünüz gibi dostlar, buna da yirmi dört tane beğeni geldi ve takipçimiz yirmi tane arttı. Dediğim şekilde tekrar göstereyim. Görevlere geliyorsunuz, tamam mı? Görevlerde oluyorsunuz zaten. Başlat diyorsunuz ve altınınız burada. Her takipçi başına dört tane artıyor. Tamam. Her takip ettiğiniz kişiye karşılık dört tane takipçiniz artıyor ve bu altınlarla da takipçi ve beğeni atabiliyorsunuz. Anlamadığınız bir yer olursa YouTube'da yorumlara yazın. Bütün yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Sıkıntı çıkaran bir yer olursa bana yazabilirsiniz. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Kutay Brawl hesabım. Zaten videonun açıklama kısmında mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Herkese dönüt veriyorum, cevap veriyorum. Videomuz bu şekildeydi dostlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.